Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv ailesinden Ayşegül. Bu videomuzda en çok tercih edilen ticari araçlardan biri olan Fiorino Kombi aracımızı inceleyeceğiz. Yenilenen Fiorino Kombi'yi hep birlikte keşfedelim. Aracımızın motor seçeneklerinden bahsedelim. Aracımız 1.3 95 beygir Multijet dizel, 1.4 77 beygir Fire benzinli ve 1.4 77 beygir Eco LPG olarak 3 farklı motorla sizlere seçim sağlıyor. Dış tasarımına baktığımızda 16 inç gri alaşımlı titanyum jantlarla oldukça şık bir tasarıma sahip. Titanyum gri ön ızgara çerçevesi ve tampon alt koruma yeni Fiat logosu ile bizi daha dinamik bir görünüm karşılıyor. Tavan rayları, karartılmış arka camlar, yan koruma çıtaları ile oldukça şık bir görünüme sahip olan Fiorino, ayrıca kayar yan kapıları ile en dar alanlarda bile yükünüzü kolayca yükleme imkanı sunuyor. Hadi aracımızın iç tasarımına bir göz atalım. Her tür sürüş koşulunda tüm gerekli bilgilerin maksimum oranda okunabilmesi ve görülebilmesini sağlayacak şekilde tasarlanan arka aydınlatmalı gösterge paneli, 7 inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, yağmur sensörü ve yenilenen suni deri ve kumaş karışımlı özel koltuklar konforlu sürüş deneyimi yaşamanız için sunulan özellikler arasında. Aracımızı daha yakından inceleyebilmeniz için sizleri Isparta Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'una bekliyoruz.